Şunu bilmeniz lazım. İnsanları yoksullaştıranla evinin önüne yardım paketini koyan el aynı el. O yüzden ona hesap sormamız lazım. Emeklilerimiz de kart gösterirse bütün Türkiye'de kaybedecekler. Kocaeli'de, Gebze'de ve diğer bütün ilçelerde yönetilmiyor. Kocaeli büyüyor ama Kocaeli gelişmiyor.
İslam Bey organize, Kartepe'den başlayıp buraya kadar birçok organize var ve inanılmaz bir göç alıyor. Bununla ilgili bir çalışmanız var mı?
Şimdi buraya neden göç alıyoruz? Burası sanayi gelişiyor. Sanayiden dolayı göç alıyoruz. Mevcut sanayiler revize edilebilir, modernleştirilebilir ama yeni sanayilerin açılmasına gerek var mıdır, yok mudur? Bunun masaya yatırılması lazım. Bana göre yoktur. Kocaeli doymuştur. Bu kente dair temel iki tane sorun vardı. Bizim dönemimizde dedik ki bu kentte su sorunu var. Önce su sorununu çözelim. Baraj yaptık. Doğalgaz sorunu var. Hava kirliliği sorunu var. Doğalgaz getirdik. Biz bunları yaparken on beş yılda burada çok fazla bir şey gelişmedi. Halen Gebze'ye girerken Kocaeli'nden geliyorum. Ya nereden gireceğiz Gebze'ye? Doğru düzgün bir giriş yolu bile yok.